Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biz Uludağ'a geldik. Gördüğünüz gibi her yerde
Yolumuzun üzerinde mangal yeri vardı ya.
kar var. Şöyle. Karı bakın arkadaşlar. Çok güzel. Mükemmel. Komik. Burada her zamanki gibi tabletimiz var. Neyse çalıştıralım. Ne oldu? Neyse şu an Uludağ çok güzel. Kar yağıyor. İki kere düşsem bile keyfini çıkarırım. Yani biraz ağladım.
Bizde eksik mi var?
Yok, vardı, geldiler, tamam. Tamam, biz eksik tamamlandı bizde.
Siz burayı izlerken ben de televizyon Tablet açmaya çalışıyorum.
Kim ama?
Keşke buraya kendi tabletlerimizi taksaydık. Bir dakika arkadaşlar. Dum dum dum. Yukarıda daha çok kar var diye düşünüyorum. Oo, arkadaşlar şurayı görmeniz lazım. Bir dakika aşağı ineyim. Gördüğünüz mü kule olmaz. Neyse. Oh, oh, oh. Arka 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 arka. Böyle koyalım. Çünkü arabalar geç. Çünkü oralar gözüküyor. Ve evler olduğu için o göremezsiniz zaten yukarıdasınız. Ay bakın köpek kulesi. Aa, köpek kulesi selam. Oh, arkadaşlar yana dönün diyor. Ben bazen kameradan baktığım için öncekileri görmüyorum ama bazen bakmadığım için kameraların öncesini görebiliyorum. Bir sürü kar yağıyor. Arkadaşlar bundan önce birkaç tane video çektim ama onlar kötü olduğu için sildim. Bunu eve gidince gönderirim çünkü burada internet çekmiyor. Karlara bakın. Arkadaşlar Uludağ'da biraz kar oynadıktan sonra şimdi yemeğe Uludağ'da bir yere yemeğe gidiyoruz, farklı bir yere. Orada videoyu belki açarım, belki açmam ama açmam diye düşünüyorum. Ama belki devamını getirebilirim. Hemen sevinmeyin. Aynı aslında videolara aynı gün çeksem bile aynı anda gönderebilirim. Ama bazen aynı anda gönderince şey olmuyor, bozuluyor videolar. Birkaç tane bozulmuştu. Onun için ben de teker teker göndermeye karar verdim.
Karda yuvarlanan insanlar var.
Her yer kar.
Şurada yuvarlanan insanlar var. Siz de gördünüz arkadaşlar. 2 dakika kesip geliyorum.
Şu durdurdu.
Topluca gidiyoruz arkadaşlar. Araba maraba değil, otobüs.
O kim?
Osman amca.
Arkadaşlar, minibüs otobüsün farkını bilmeyenler varsa söylüyorum. Otobüsler uzak yerlere götürüyor, sahilli yerlere. Minibüsler de yakın yerlere işte.
Ama Zeynep Hanım pas vermiyor bize.
20 dakikalık bir yere gideceksen nereye biniyorsun? Bir dakika. Arkadaşlar 20 dakikalık 30 dakikalık yollarda minibüs.
Sucuk seviyor ya.
U, I, U, I, U, I, U, I, U, I. Vay canına.
Ayşe ablan seviyor mu? Ayşeler mi sever? Evet. Ben Zeynep ablan seviyor mu?
Burada niye kar yok şu anlık? Neyse. Parkta açarım arkadaşlar. Ama parkta açarım. Parkı önce bir gösteririm.
Videolar sende galiba.
Sonra belki parkta oynadığımı çekerim.
Ay teşekkür ederim.
Neyse. Bay bay.
Sen çok yağcısın.
Orada kesiyorum şu an.
Daha çok başımı ağrıtıyor. Ben de ağrı kesici var. Var var, ben de koydum. Bu şekerden olabilir. Bir tane küçük böyle bir
Arkadaşlar vardık sonunda. Ne? Hala kar var ya, çok az.
Bazıları kızak. Bazıları Uludağ'dan geliyor.
Vardık. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.